Böyle çok ama çok seksi kızlardan, çok ama çok güzel kızlara yaklaşımlardan bahsettik ya. Şimdi gelelim diğer kızlara. Yani böyle çok ama çok fazla, pek fazla çekici olmayan kızlara. Erkekler çekici olmayan kızlardan genelde uzak durmak isterler. Bazen böyle erkeklere de kızmıyorum değil. Yani bazen insan kendi kendine de kızabiliyor. Niye? Şu erkekler hani çekici olmayan kızlardan uzak durmak istiyorlar ya. Bazen dış güzelliğe o kadar önem veriyoruz ki bazen bir kızın iç güzellikleri bize bulaşacak diye ödümüz patlıyor. Her zaman değil ama bazen. Ama dişilerin de bayanların da menfaatçi olduğunu söylemek doğru olur. Örnek verecek olursak peygamber devesine bakın. Mesela seviştikten sonra dişi erkeğin kafasını yer. Bunu bilenleriniz var mıydı? Bir de hayat içerisinde hani mesela karşı taraf ne diyor sana? Sen bir şey yapıyorsun, bir şeyler ilişkidesin, bir hayat yaşıyorsun onunla ve sana karşı taraf şöyle bir yaklaşımda bulunuyor. Ah sen çok bencilsin, sen çok hilecisin, sen rezilin tekisin, senin bunları yapmaman lazım. Hani belki en ufak bir şeyden ötürü böyle bir şey davranıyor ama şunu düşünmek lazım. Hayatta kural yok ki. Niye böyle yapıyorsun ya? Hayatta kural yok. Aslında belki de en büyük sorun bu. Kadınla erkek arasında hiçbir kural yok. Çünkü bu kural özellikle kızların, özellikle bizi erkekleri bir satrançta piyon gibi yapıyor. Hani kalbimizden, kontrolümüz dışında kocaman çelik kazıklar geçiyor. Çünkü kadınla erkek arasında kesin belirlenmiş kurallar yok. Bu yüzden de her iki tarafta adil olduğunu ve aldatıldığını düşünüyor. Belki de bu yüzden de kadınlarla erkekler birbirlerine kin kusuyor. Ama kadınların hayran olduğum özelliklerinden bir tanesi vardır. Nedir o? Şimdi kadınlar alışveriş konusunda oldukça idmanlılar ha. Hani böyle bir mağazaya girerler. Her şeyi evirip çevirip incelerler ama yine de almazlar. Şimdi kadınlar kendini kontrol etmeyi bayağı bir öğrendiler. Biz erkekler ne yapıyoruz? Sadece ne alacağımızı bildiğimiz zaman alışverişe çıkıyoruz. Ve inanın bu tutumun aynısını da cinsellikte de sergiliyoruz. Hı? Sence de gerçeklik payı yok mu dostum? Yani kadınlar her konuda daha sorumlu değil mi? Bu durumun sonucu da şu herhalde. Dünyayı kadınlar yönetiyor ama kaderin cilvesine bakın ki kadınlar bunu alelen gerçekleştirecek durumda değil. İşlerini böyle Fransız direnişçileri gibi yürütmek zorundalar. Çünkü şöyle bakmak lazım bir de olaya. Erkekler kadınları çalıştırmaktan korkarlar. Çünkü kadınların eninde sonunda hak ettikleri yere yükseleceklerini bilirler. Bir de bazı kızlar vardır. O kadar değişiklerdir ki. Hatta bir gelip böyle bir bardak çay içer misin gibi normal bir cümleyi bile o kadar çok seksi söyleyebilirler ki. Ve aslında bu tarz kızlar erkeğin bakışlarından her şeyi anlayabilirler. Çünkü şöyle bir şey vardır. Bir erkeğin aşık olduğu kıza belirli bir bakış tarzı vardır. Yani erkek doğum günü çocuğuna benzetebiliriz. Yani doğum günü olan çocuğa benzetebiliriz. Kadına da açmak için uzun zamandır beklediği bir hediye gibi yaklaşır. İçinde ne olduğunu öğrenmeye can atar.
İşte bu sevdiği kadına yaklaşımdır. Bir de bazı haberler okuyoruz. Okuduğuma göre her 6 insandan bir tanesi kendisini havalı sanıyormuş. Yani milyarlarca insan havalı mı sizce ya? Yani herkes havalıysa kimse havalı olmaz ki. Bir de hani hayat içerisinde herkes böyle sistemkar konuşmalarda bulunuyor ya, şöyle yapmasaydım, böyle yapmasaydım, şunu yapmasaydım gibi denen böyle keşkeler oluyor ya. Şöyle düşünün. Ölüm döşeğinde hiç kimsenin ama hiç kimsenin keşke daha az sevişseydim dediğini duymazsınız. <laughs> Vallahi bak. Duyan var mı acaba? Duyan varsa bana söylesin. Erkeklerin sevişmeyi neden bu kadar çok sevdiklerini anladım artık. Çünkü seks yaparken diğer bütün erkeklerden daha iyi olmasa da en az onlar kadar iyi olduğunu düşünüyor olmalarından kaynaklanıyor. Aynen böyle. Hani böyle evde yemek yersin ya, dışarı çıkarsın, aynı yemekten orada da vardır. Hani tuzu da, ne bileyim şekeri de artık ne varsa içinde yemek şekli de aynıdır ama aynı tadı alamazsın. Tadı bile aynıdır ama aynı tadı alamazsın. Sanırım herhalde galiba ben o tadı arıyorum.
Gecenin Hatası. Hakan Kalender.